Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerde denklem çözümü ve parantezli denklemlerin çözümü ile ilgili konu anlatımı yapacağız. Hadi başlayalım. Ee, burada bir tane bilgimiz var. Diyor ki bir denklemde eşitliğin sağında ve solunda, sağında veya solunda benzer terimler varsa öncelikle bunlar kendi aralarında toplanır veya çıkarılır. Şimdi arkadaşlar sadece benzer terimler değil, sabit terimler de kendi arasında toplanıp çıkarılır. Bunu unutmayın. Bir tane çözümlü örneğimiz var. Önce bunu inceleyelim. Daha sonra biz de kendimiz etkinlik yapalım. Şimdi burada ne yapmış arkadaşlar? Böyle uzun bir denklem verilmiş. Bakın burada ne var? Ee, on var, bir var. Bakın on var, bir var. on ile biri toplamış. on bir. iki x duruyor. Toplayamayız. Sonra beş x'ten iki x'i çıkartmış. Ne yapmış? üç x. Bakın on bir ve üç x. Daha sonra denklem çözümüne geçmiş. üç x'in yanına iki x'i getirmiş. on birin yanına da dördü göndermiş diyoruz. Şimdi bununla ilgili biz de denklem çözümü yapalım. Aşağıdaki denklemlerin çözümlerini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar birinci örneğimizde şimdi bakın on, bir daha on bir. Önce burayı toplayalım. Daha sonra eksi dördü bunun yanına gönderelim. Ne olur? Artı dört olur. O zaman buraya da yazıyorum. Artı dört. Burada ne kaldı? üç x kaldı. on bir, dört daha ne yapar? on beş yapar. üç x eşittir on beş ise bakın üç x burada üç çarpım durumundadır. Karşı tarafa bölü olarak gönderirim. X eşittir ne yapar? beş yapar. on beş üçe bölersek beş yapar. Evet, diğer örneğimiz. Şimdi burada arkadaşlar bakın önce bir düzenleme yapın her iki tarafta da. Mesela eksi yedi, eksi üç, bura ne olur? Eksi on olur. Eksi x eşittir üç x eksi dört. Şimdi burada ne yapabiliriz? X'leri bir tarafa, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diyelim. Eksi x'i üç x'in yanına gönderirsek ne olur? üç x artı x olur. Bakın eksi artı diye geçer. Eksi dördü de eksi onun yanına gönderelim. Bakın eksi on duruyor. Eksi dördü hareket ettirdiğim için ne olacaktır? Artı dört olacaktır. üç x, bir x daha ne yapar arkadaşlar? dört x yapar. Eksi on artı dört ne yapar burası? Eksi altı yapar. Şimdi arkadaşlar x'i bulmak için yanındaki dörtten kurtulmam gerekiyor. dördü karşı tarafa gönderiyorum. Ne oluyor? Bölü olarak gidiyor. Yine diyoruz her zaman tam çıkmak zorunda değil. Bu şekilde rasyonel de olabilir. altı bölü dördü sadeleştirebilirsiniz. üç bölü iki yapabilirsiniz. Ondalık gösterebilirsiniz. bir buçuk yani üçü ikiye bölersem ne yapar? bir tam onda beş yapar. Farklı gösterimlerde de gösterebilirsiniz.
Evet, başka bir örnek. Şimdi burada bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Bakın önce şöyle bir bakın. Yani kendi arasında toplananlar varsa toplayın. Sonra e, denklem çözümüne geçin. Bakın dört x, üç x de burada ne yapar? yedi x artı altı eşittir eksi dört artı iki x. Şimdi burada ne yaparım? iki x'i yedi x'in yanına getiririm. Bakın yedi x duruyor. iki x bunun yanına ne diye gelir? Eksi iki x diye gelir. Eksi dört burada duruyor. Artı altıyı da bunun yanına getiriyorum. Ne olur? Eksi altı olur. yedi tane x'ten iki tane x çıkarsa kaç kalır? beş x kalır. Eksi dört, eksi altı daha eksi on yapar. dört borç, altı borç daha on borç yapar. Şimdi burada beş çarpım durumunda karşıya ne diye gönderiyorum? Bölü beş olarak gönderiyorum. onu beşe bölersem ne yapar? Eksi iki yapar. Bakın çözümümüzü bulduk. Evet. Diğer bir örneğimiz. Önce bir düzenleme yapalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ne var mesela burada? iki x var, eksi üç x var. iki tane x, eksi üç x olursa burası ne olur? Eksi x olur. Artı beş, eksi dört var. beş param, dört borcum varsa ne olur? Artı bir olur. Eşittir x eksi yedi. Şimdi arkadaşlar x'i bir tarafa, x'leri bir tarafa, yani bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa. Eksi x'i bu tarafa gönderiyoruz. X, eksi x ne diye gelir? Artı x diye gelir. bir duruyor. yediyi bu tarafa gönderiyoruz. Ne oldu? Artı yedi oldu. İşaretleri kesinlikle karıştırmayın. Sonucunuz tamamen değişir eğer yanlış yaparsanız. yedi bir daha sekiz olur. iki x sekiz. Burada iki çarpım durumunda bir x bir x daha iki x yaptı. X ne olur? sekiz bölü ikiden x eşittir sekiz bölü ikiden ne yapar? dört yapar. Şimdi arkadaşlar burada denklem çözümü ile ilgili birazcık konu anlatımı yaptık. Biraz da parantezli denklemlerden bahsedelim. Bir tane bilgimiz var. Diyor ki denklemi çözmeden önce eşitliğin sağında veya solunda işlem önceliği gerektiren işlemler varsa. Yani bu ne olabilir? Dağılma özelliği, yani parantez, parantez içi, üslü ifade ve benzeri. Öncelikle bunlar yapılır diyor. Yani eğer parantezli ifade varsa parantezi dağıtarak işleme başlayabilirsiniz. Yani başındaki sayıyı parantez içerisinde dağılma özelliğiyle yapabilirsiniz. Bir örnek verilmiş. iki çarpı x eksi dört demiş. ikiyi ne yapmış? Dağıtmış. iki x eksi, bakın iki kere dört sekiz, çarpmayı unutmayın arkadaşlar. Birini çarpıp birini çarpmazsanız yine sonucunuz hatalı olur. Şimdi bununla ilgili örnek çözümü yapalım. Burada çözümlü örneği atlayalım. Aşağıdaki denklemlerin çözümlerini bulun demiş. Şimdi arkadaşlar eğer parantezli bir ifade varsa dağılma özelliğini yapmanız gerekiyor. altıyı dağıttım. altı kere x altı x Eksi üç kere altı on sekiz artı x eşittir elli iki. altı x bir x daha ne yapar? yedi x yapar. Eksi on sekizi karşıya gönderiyorum. Ne yapar? Artı on sekiz yapar. elli iki on sekiz daha ne yapar arkadaşlar? yetmiş yapar. elli iki ile on sekiz toplarsak yetmiş yapar. yedi x yetmiş ise burada yedi ne durumunda? Çarpım durumunda. Buraya gönderiyorum bölü olarak. yetmişi yediye bölersek ne yapar? on yapar. Denklemimizin çözümü ondur. Evet, iki tarafı da parantezli bir denklem. Burada ne yapacağız? Her iki tarafı da tek tek dağıtıp düzenleme yapacağız. üçü dağıtıyoruz. üç kere iki altı x. Eksi üç kere dört on iki. iki kere x iki x. Artı iki kere dört sekiz. Ne yapıyorum? iki x'i altı x'in yanına getiriyorum. altı x eksi iki x. Eksi on ikiyi artı sekizin yanına getiriyorum. sekiz var burada. Eksi on iki ne diye geliyor? Artı on iki diye geliyor. altı x'ten iki x çıkarsa dört x. sekiz, on iki daha ne yapar? yirmi yapar. Burada dört çarpım durumunda karşıya bölü olarak gönderiyorum. yirmiyi dörde bölersem ne yapar? beş yapar. Evet, diğer örneğimiz. Şimdi arkadaşlar burada şuna çok dikkat edin. Şimdi eksi üç ile çarpmanız gerekiyor. Şimdi burası artı olsaydı çok önemli değildi ama eksi olduğu zaman tamamen e, işlemi değiştiriyor. Burada dağılma özelliğini yaparken eksi üç ile çarpmanız gerekiyor. beş eksi iki kere üç altı. Eksi ile eksinin çarpımı artı üç kere x üç x. Bakın hem işaretini çarpıyorum hem sayıyı çarpıyorum. iki x artı altı. Şimdi beşten altı çıkarsa ne kalır? Eksi bir kalır. Artı üç x, diğerlerini yazalım. iki x artı altı. Ne yapalım? iki x'i bunun yanına getirelim. Eksi biri de bu tarafa gönderelim. üç tane x'ten iki tane x'i çıkarıyorum. Çünkü iki x bu tarafa eksi iki x diye geçiyor. altı eksi bir de ne diye geçiyor? Artı bir diye geçiyor. üç x'ten iki x çıkarsa x kalır. altı bir daha ne yapar? yedi yapar. X'in değeri yedidir arkadaşlar. Dikkat edin, eksi üç ile dağıttık. Eğer eksi varsa e, sonucu etkiliyor arkadaşlar.
Evet, son örneğimiz arkadaşlar. Şimdi burada da yine eksi var. Güzel bir örnek. Ee, şimdi burada hiç sayı yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Eksiyle çarpabilirsiniz veya burada gizli bir vardır. Eksi bir ile de çarpabilirsiniz. Artık nasıl düşünürseniz. Ben direkt eksiyi dağıtıyorum. Böyle olduğu zaman parantez içerisine eksiyi dağıtıyorum. Eksi ile x'in çarpımı eksi x. Eksi ile artı birin çarpımı eksi bir eşittir dört x eksi beş. iki x'ten bir x çıkarsa x kalır. dört x eksi beş. Eksi x'i bu tarafa götürdük. dört x'ten x çıkarsa üç x. Eksi beşi bu tarafa götürdük. Artı beş. Ne oldu arkadaşlar? beş eksi bir oldu. beşten bir çıkarsa ne kalır? dört kalır. Eşittir üç x. X eşittir ne olur? dört bölü üç olur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konuları içerisinde yer alan birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerde denklem çözümü ve parantezli denklemlerle ilgili konu anlatımı yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.